Haftanın açılış maçı Kayseri-Hatay. Kayseri ile başlamak istiyorum. Kayseri'de Thiam dönecek mi, dönmeyecek mi? Pazartesi günü Senegal'in maçı var. Hatta Berna Başkan Senegal'in elenmesini bekliyoruz dedi. Aynı bizim düşündüğümüz gibi. Tabii ki Thiam'ın dönüp dönmemesi önemli. Gavranovic'le artık uyumunu herkes biliyor. Fakat Thiam'ın yokluğunda Bertolacci var arkadaşlar. Bu da kendini göstermek isteyebilir. Geçen sonradan oyuna girdi. Rakip Hatay. Ben Hatay'ın deplasman performansını hiç beğenmiyorum arkadaşlar. İşte en son bir Alanyaspor'dan bir gol yedikten sonra dağıldılar adeta. 6-0 gibi ağır bir yenilgiyle sahadan ayrıldılar. Ben Kayseri'nin bu maçtan gol yemeden ayrılacağını düşünüyorum. Bertolacci kadroda olursa ben mutlaka kadroma alacağım. Bunun yanında kaleci Lung, defanstan Uğur Demirok ve Gavranovic'i ben kadroma alacağım arkadaşlar. Kısacası ben Kayseri'nin bu maçta gol yemeden Hatay'ı mağlup edeceğini düşünüyorum.